Otomatik park çıkışını göstereceğim. Öndeki aracı olabildiğince yanaştırdım. Arkadaki ile arasındaki mesafe de bu şekilde. Aracım hazır konumda. Emniyet kemerimi takmam gerekiyor. Otomatik park asistanını açtım. Sağ park çıkışı diyeceğim sola yanaşık olduğum için. Sağ park çıkışını seçtim. Otomatik park çıkışı başlamak üzere diyor. Vitesi N konumuna alın diyor üst ekranda. Vitesi N konuma alıyorum. Daha sonra el frenini indiriyorum. Bunu otomatik indirmiyor. Manuel indiriyorum. Şu an fren ve parkı başlatın diyor. Başlat diyeceğim. Başlat dedim. Şu anda başladı. Freni bıraktım. Öndeki araçla arasında bayağı bir az mesafe var. Olabildiğince arkaya yanaşıyor. Kendisi çıktı. Şimdi diyor ki artık sen buradan çıkabilirsin diyor. Hatta bir manevra daha yapacak. Galiba orası temas noktasına geldi. Tamam diyor. Artık buradan çıkabilirsin diyor. Aracı bu konuma getiriyor. Arkaya bayağı bir yanaştı. Tamam. Artık bu park çıkışını tamamladı. Şu şekilde bir pozisyona getirdi. Buradan da artık sürücü kendisi otomatik bir şekilde çıkabilir. N konumu ekranda. Vitesi N konumu alıyorum. Daha sonra el frenini indiriyorum. Bunu otomatik indirmiyor. Manuel indiriyorum. Şu an fren parkı başladı.
Kendisi çıktı. Şimdi diyor ki artık sen buradan çıkabilirsin diyor. Bakalım arabaya tekrar geldiğimizde sınav noktasına geldi.